Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'i seven izleyiciler için çok güzel bir video sunuyorum. Sevimli oyuncular dizi bitmesine rağmen hala birlikte fotolarını paylaşıyor. Ben de bu fotoları sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle güzel çiftten çıkan en son foto ve haberlerden ilk haberdar olma şansını kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.